yirmi beş Kasım'da bir kez daha kadına yönelik şiddete hayır diyoruz. Bugün yirmi beş Kasım. Erkek devlet şiddet şiddeti tüm hayatımıza kuşa, hayatımızı kuşatırken yine bulduk birbirimizi yirmi beş Kasım'da. Kadına yönelik şiddetle uluslararası mücadele gününde tüm isyanımız ve dayanın, dayanışmamızla sokaklardayız. Ne kendi hayatlarımızı ne birbirimizi savunmaktan vazgeçeriz. yirmi beş Kasım, Dominik Cumhuriyeti'nde diktatörlüğe karşı mücadele eden Mirabal kardeşlerin bin dokuz yüz altmış yılında devlet güçleri tarafından vahşice kat-, katledilmelerinin ardından Dünya Kadın Hareketi'nin ortak hafızasında yer eden bir gündür. Patria Minerva ve Maria Teresa Mirabal kadınların özgürlüğü ve toplumsal adalet mücadelesinde simgeleşmiş politik faaliyetleri nedeniyle sistematik takibe, şiddete ve sonunda devlet eliyle gerçekleştirilen bir cinayete maruz kalmışlardır. bin dokuz yüz seksen birde Latin Amerika ve Karayipli kadınların düzenlediği feminist toplantıda yirmi beş Kasım kadına yönelik şiddetle, şiddete karşı uluslararası mücadele günü olarak ilan edilmiş, bin dokuz yüz doksan dokuzda Birleşmiş Milletler tarafından resmen tanınmıştır. Bugün yirmi beş Kasım yalnızca bir anma günü değil, kadınlara yönelik her türlü şiddeti görünür kılma, teşhir etme, devletlerin sorumluluklarını hatırlatma ve eşitlik temelinde bir yaşam talebini büyütme günüdür. Kadınlar olarak bu tarihsel mirasın taşıyıcılarından biri olduğumuzu hatırlatıyor, kadınların yaşam hakkını korumanın devletin devredilemez yükümlülüğü olduğunu vurguluyoruz.
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!
iki bin yirmi beş yılının aile yılı ilan edilmesi ve kamu kurumlarının politikalarının aile merkezli ve çerçeve oturtul-, bir çerçeveye oturtulması kadına yönelik şiddetin görünürlüğünü azaltmış ve bireysel hakların geri plana itilmesine yol açmıştır. Devletin politikasını işletirken aile birliğini önceleyen yaklaşımı şiddet, şiddet, şiddet gören kadınların politikasını, e, başvuru me-, şiddet gören kadınların başvuru mekanizmalarına erişimini zorlaştırmış, kolluk ve idari makamlarına aileyi koruma gerekçesiyle kadınları uzak, uzlaştırmaya yönlendirme eğilimini arttırmıştır. Süregelen ekonomik kriz kadınların istihdama katılımını şid-, ciddi şekilde azaltmış, güvencesiz işlere yönelme, kayıt dışı istihdam ve iş, e, işten çıkarmalar artmıştır.
Ekonomik bağımlılık kadınların şiddet içeren ilişkilerden çıkmasını zorlaştırmıştır. Ayrıca yoksulluk nedeniyle kadınların güvencesiz ve ucuz işlerde çalışması, iş kazalarına bağlı ölüm riskini arttırmış, birçok kadın bu nedenle hayatını kaybetmiştir.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Bugün yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele ve Dayanışma Günü. Evde, iş yerinde, sokakta, özel ve kamusal alanda maruz bırakıldığımız tüm değersizleştirmelere karşı bugün buradayız. Emeğimizin sömürülmesine karşı tüm hayatı üreten emeğimizin hakkını almak için buradayız. Kadınları yok sayan, kadınları yok sayan bu iktidarı ıslıklamak, zılgıtlamak için buradayız. Biz susmuyoruz, susmayacağız da. Teknoloji, teknolojik araçların yaygınlaşmasıyla birlikte kadınlar sosyal medya ve dijital platformlarda sistematik biçimde hedef alınmakta, tehdit, taciz, kişisel verilerin izinsiz paylaşımı, çevrim içi takip gibi ihlallerle karşı karşıya kalmaktadır. Dijital şiddet yalnızca bireysel bir saldırı değil, kadınların kamusal alandaki görünürlüğünü sınırlayan, ifade özgürlüğünü baskılayan ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğini yeniden üreten yapısal bir sorundur. Hapishanelerde de kadınlara yönelik hak ihlalleri sistematik bir şekilde devam etmektedir. Kadınlar yetersiz hijyen, sağlık hizmetlerine erişim eksikliği, kelepçeli muayene, çıplak arama ve keyfi disiplin cezalarına maruz kalmaktadır. Kadınlar hem çatışmalı süreçlerin hem de baskıcı devlet politikalarının e, ilk hedefine, hedefi haline gelirken barışın, adaletin ve demokratik, demokratik, demokratikleşmenin en güçlü öznesi olmaya devam etmektedir. Coğrafyamızda yıllardır süren çatışmalı ortamın kadınlar üzerindeki etkisi çok boyutlu olup, zorunlu göç, yoksullaşma, güvenlik kaygısı ve toplumsal cinsiyet temelli şiddetin ağırlaşmasıyla görünür hale gelmektedir. Çatışma çözümlem, çözümlerinde çat, kadınların barış mücadelesinin dışlandığı hiçbir siyasal süreç gerçek ve kalıcı bir süre barış üretemez. Kadın örgütlerinin karar alma mekanizmalarına katılımı güvence altına alınmadıkça çatışmanın yarattığı toplumsal tahribatın onarılması mümkün değildir.
Jin aşitî dixwaze. Jin aşitî dixwazin.
Jin aşitî dixwazin.
Coğrafyamızda uzun yıllardır devam eden güvenlikçi politikalar, kadınların maruz kaldıkları hak ihlallerini artıran bir etki yaratmaktadır. Toplantı ve gösteri yürüyüşü özgürlüğüne yönelik müdahaleler ile gözaltı süreçlerinde ortaya çıkan cinsiyet temelli kötü muamele, kadınların siyasal ve toplumsal hayatta katılımını sınırlamaktadır. Özellikle Kürt illerinde yürütülen askeri ve idari uygulamalar, kadınların gündelik yaşam örgütleri, örgütleri ve hak savunucuları ise yıllar boyu bir dakika, gündelik yaşam koşullarını doğrudan etkileyen sistematik hak ihlallerine dönüşmektedir. Kadın örgütleri ve hak savunucuları ise yıllar boyu yargı ve kolluk tacizine maruz bırakılmak, bırakılmışlardır. Tüm bu nedenlerle Kürt meselesi bağlamında yürütülmekte olan çözüm sürecini desteklemekle beraber kalıcı bir barışın ancak kadınların sürece aktif katılımı ile mümkün olabileceğini bir kez daha vurguluyoruz. Bu bağlamda taleplerimiz: Türkiye bir. Türkiye hukuken bağlayıcı niteliği devam eden İstanbul Sözle- Sözleşmesi'nin tüm hükümlerini etkisiz uygulamalıdır. iki. altmış iki, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanununun etkin bir şekilde uygulanmasının engelleyen keyfi idari ve kolluk pratikleri son bulmalıdır. üç. Kadın örgütlerinin çalışmaları üzerindeki baskıyı ve kriminalize eden yaklaşımlara son verilmelidir. dört. Kadına yönelik şiddet suçlarında cezasızlık politikası son bulmalı, etkili soruşturma ve yargılama ilkeleri güvence altına alınmalıdır. beş. Kadın sığınma evlerinin sayısı, erişilebilirliği ve niteliği artırılmalıdır. Bununla beraber kadınların yalnızca tehlikeden korunmaları değil, ekonomik ve sosyal yaşama özgür bir şekilde katılabilecekleri koşullar sağlanmalıdır. altı. Sosyal medyanın yaygınlaşması ve te- teknolojiye erişimin artması ile birlikte kadınlara yönelik artan dijital şiddete karşı etkin tedbirler alınmalı, kadınların ifade ve fikir özgürlüğü korunmalıdır. yedi. Mültecilik statüsü dahi engellenen sığınmacı kadınlara yönelik ayrımcı uygulamalar derhal son bulmalı, barınma, sağlık, eğitim gibi temel insan haklarına erişimleri sağlanmalıdır. sekiz. Kürt meselesi bağlamında yürütülmekte olan çözüm sürecine kadınların etkin katılımları sağlanmalı. B M Güvenlik Konseyi'nin bin üç yüz yirmi beş sayılı kararının kadınların korunması ve karar alma süreçlerine katılımı yönündeki ilkeleri benimsenmelidir.
Kadına yönelik şiddet yalnızca münferit olaylar silsilesinden ibaret bir olgu değil. Devletin kadını yok sayan politikaları ve toplumsal yapıdaki kadın karşıtı tutumlar ile beslenen sistematik bir insan hakkı ihlalidir. Kadınlar olarak kadınların şiddetten uzak, eşit ve özgür bir yaşam hakkını savunmayı, hak ihlallerini belgeleme ve görünür kılma sorumluluğumuzu sürdürmeye devam edeceğimizi bir kez daha kamuoyuna bildiriyoruz. Devletin yükümlülüklerini yerine getirmesi, kadınların haklarına tam erişimin sağlanması ve şiddetin her biçimine karşı kararlı bir mücadele yürütülmesi için çağrımız açıktır. Kadına yönelik şiddet sona ermeli, kadınların barışın, adaletin ve eşitliğin öncüsü olması sağlanmalı. Kalıcı ve adil bir barış, güvenli bir toplum ve toplumsal eşitlik ancak kadınların yaşam hakkının, özgürlüğünün ve karar alma süreçlerindeki eşit temsilinin güvence altına alınmasıyla mümkündür. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkan kadınlar, kadınları şiddet karşısında yalnızlaştırmaya çalışan ve kadınların öldürülmesini değil, nasıl ve kaç tane doğum yapmasını kendisine dert edinen devlet, kadın cinayetlerinin sorumlusudur. Her zaman olduğu gibi bir kez daha söylüyoruz ki kadın cinayetleri politiktir ve katlettiğiniz her kadın hesabını sizlerden bir biz soracağız. Adıyaman İl Kadın Platformu.
Arkadaşlar ben kelimeyi söylüyorum, siz bizim diyorsunuz. Bedenimiz bizim.
Bizim.
Emeğimiz Karar Sokaklar Kimliğimiz Haklarımız Hayatımız İstanbul Sözleşmesi Geceler Meydanlar Barış Jin, Jiyan, Azadi.
Bizim. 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 Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi.